Yes.
Evet, üstadım merhabalar. Kayıttayız şimdi. Ben Can İnce. Murat Bey yanımızda şimdi.
Ben de Murat Aktürk, evet.
Evet. <laughs> Bu bizim ilk videomuz. Biraz acemiliğimiz olabilir. Sohbet havasında ilerleyeceğiz. Biz genelde böyle sohbetleri yapıyoruz da kayda almıyoruz. Bakalım nasıl olacak, beğenecek misiniz? Bu aralar şey var, üniversite öğrencilerin sınavları açıklandı. Biz ikimiz de İTÜ'lüyüz bu arada. Ben petrol doğalgaz mühendisliğinden mezun oldum. Murat Bey de matematik mühendisliğinden mezun oldu. Yaş olarak yani Murat Bey bayağı deneyimli falan. O bağlamda bir şey yapalım.
65 yaşındayım oğlum.
65, o maşallah maşallah. Ondan sonra o şekilde <laughs> bakalım nasıl şey olacak. Yani ilerleyecek sohbetimiz. Öncelikle bir isterseniz sizi tanıyalım üstadım.
Beni tanıyın. Nasıl tanıtayım kendimi? Murat Aktürk. Az önce söylediğin gibi. Kendi halinde bir adamım. Eğitimimden falan veyahut da iş tecrübelerimden pek bahsetmek istemiyorum ama gerekiyorsa da istiyorsan Can, onlardan da söz
Yani siz Amerika'da çalıştınız, işte ticaretle uğraştınız. Ben hızlıca söyleyebilirim şey olarak. Ondan sonra çeşitli konularda management kısmında yer aldınız. Değil mi? Yani benim bildiklerim bu şekilde. Şu anda Bozcaada'dasınız benim şey yaptığım kadarıyla.
Doğrudur.
Aynen bir emeklilik hayatı. Bir yandan tavuklarınız var, Mia var. İşte köpekler, şeyler. Bir tane köpeğiniz var değil mi? Mia. Bir tane, başka şey yok. Aynen.
Bir tanesi yetiyor. Ha.
<laughs> O şekilde. Yani öyle. Ben de işte Muğla'dayım şimdi. Biz ikimiz de sahil yerlerindeyiz. Yani birazcık böyle rahat şeyi seviyoruz. Denizi de seviyoruz diyelim artık nasıl denmesi gerekiyorsa. Ondan sonra yani buradaki ana amacımız şu: işte gençlere bir katkımız olur mu? Ondan sonra bir düşün dünyalarında farklı bir şeyler açabilir miyiz gibi bir uğraşı içine girdik. Bir vaktimiz de vardı. Belli düzeyde sohbet edelim, kaydedelim, koyalım dedik. Bu şekilde.
Bir itirazım var. Şimdi gençlere bir katkımız olur mu değil. Yani gençlere hiçbir şekilde katkımız olamaz. Çünkü Herkes bildiğini okuyor hayatta. Yani sen de bildiğini okudun, ben de bildiğimi okudum. Yalnız işte belki ufacık da olsa böyle bir ufuk açma diyelim buna. Veyahut da hikaye anlatma diyelim. Onun gibi bir şey. Yani yoksa biz kimiz ki yardım edebilelim ve onlara yol gösterebilecek şeyi, yeterliliği kendimde görmüyorum en azından. Yani
Anladım üstadım. Üstadım şimdi şeyde bir yandan da 20 dakika falan olsun video istiyorum. Kısaca şimdi şey mesela siz 18 yaşında olsaydınız. Şimdi arkadaşlar özellikle sınav dedik ya, sınav açıklandı, bu YKS sınavı tercih yapacaklar falan. O konuda olsun bu video istedim özellikle. 18 yaşında olsaydınız ne yapmak düşünürdünüz? Ne yapmak isterdiniz?
devrim yapmak isterdim.
<laughs> Evet.
Yani çünkü yeterli enerji var 18 yaşında. Yapılacak en doğru şey devrim kardeşim. Devrim yapmak isterdim.
Yani bir evet
18 yaşında da ben 20'li yaşlarımda da onun için çalışmış bir adamım. Gene aynen devam etmek isterdim yani.
ya
Ha, profesyonel <laughs> veya eğitim yaşantısı olarak. Şimdi seni ters köşeye yatırmış gibi oluyorum ama.
<laughs> evet biraz öyle oldu. Ben <laughs>
<laughs> Yani en azından devrimi kendimde yapmak isterdim, çevremde yapmak isterdim, öyle söyleyeyim. Bir kere kesinlikle yurt dışına gitmek istemezdim. Ha, bunları nasıl söylüyorum yani? Ben 18 yaşındayken bunları düşünmüyordum. Yani bu 65 yılın tecrübesiyle, edinimleriyle falan konuşuyorum tabii. Yani anlayacağınız boş konuşuyorum. Ama bir kere Türkiye'de kalmak üzere planlarımı yapardım. İkincisi, konuları daha derinliğine incelerdim. Üstünden geçmezdim. Şimdi baktığım zaman yani kitaplardan daha çok bu şeyin, sosyal medyanın olsun, Google'ın olsun ilerlemesinden dolayı insanlar o şekilde bir takım şeyler edinmek istiyorlar. Ama Şunu unutmayın ki Google'dan aldığınız bilgiler aslında bir takım insanların o söz konusu kitapları okuyarak edindikleri, kendi süzgeçlerinden geçirdikleri, hatta belki de kendi filtrelerinden geçirdikleri şeyler. Onlara bağlı kalmayın. Onlara bağlı kalmamak için de kitap okumanız gerekiyor. Yani pat deyince aklıma gelen şeyler bunlar.
Hı hı.
Bir kere önderimizi, hani bazıları diyorlar kurucu önder bilmem ne falan. Yok, öyle bir dünya yok kardeşim. O bizim önderimiz. Sonsuza kadar önderimiz kalacak bir insan. Hatta yani ben daha farklı şekillerde de ifade etmeye çalışıyorum. Yani insan bile diyemiyorum. Çünkü çok üstün bir insan. <clears throat> Atatürk'ü öğrenin. Atatürk'ü hazmedin. İçinizde yaşatın. Atatürk gibi düşünün. Daha doğrusu Atatürk gibi düşünmeye çalışın. En basit konuları, en basit konuları bile Atatürk gibi düşünmeye çalışın. Çünkü şunu unutmayın, Atatürk de sizlerin yaşındaydı ve o sizlerin yaşındayken neler düşündü? Nasıl hareketler yaptı? Şu anda onun 18 yaşındaki halinden siz çok daha farklı değilsiniz. Ama o farklı şeyler düşündü, farklı şeyler yaptı 18 yaşındayken. Siz de onları yapın, tavsiyemdir. Bunun için de okuyun kardeşim. O kadar çok kitap var ki Atatürk'ün lehine veya aleyhine her şeyi okuyun. Kendi akıl süzgecinizden geçirin. Kendi filtrelerinizi ister istemez koyacaksınız. Koyun. Atatürk gibi düşünün.
Tamam üstadım. Çok teşekkürler. Şimdi şey soracağım ben özellikle. Yani bu geleceği nasıl görüyorsunuz? Yani gelecek sizce şimdi belli bir zaman gördünüz siz. Babam olsun, siz olun. Yani yıllar geçti. Türkiye'de işte darbeler gördünüz, şeyler gördünüz. Ondan sonra ne bileyim çocuklar ekonomik krizler gördünüz. Yani hani Önümüz nasıl sizce? Siz o şeylerin, verilerin ışığında baktığınızda nasıl görüyorsunuz? Mesela biz işte 1980'leri görmedik. Siz yaşadınız onları bizzat. Örneğin ya da ne bileyim 90'lardaki 99 krizi, bunları biz çocuktuk yani. Kimse görmedi. Kimi doğmadı hatta bu videoyu izleyenler de arasında. Yani şu an gelecek sizce nasıl? Türkiye çok mu zor bir dönemden geçiyor? Çok mu şey? Yoksa yani bunları yaşadık zaten biz şerbetliyiz mi diyorsunuz?
Şimdi yıllar önce bir kitap okumuştum. Zafer Ellerimdedir diye. Sanırım Kore Savaşı esnasında yaralanıyor bir Amerikan askeri ve ellerini kaybediyor. Onun hikayesi. Yaptıkları, ettikleri, düşündükleri falan. Hani çok basit bir kitap aslında. Ama kitabın ismi benim çok hoşuma gitti. Zafer Ellerimdedir. Yani zafer de bugün işte 18 yaşındaki arkadaşlarımızın ellerinde. Yani onun için diyorum sadece Atatürk'le de kalmamaları lazım. Cumhuriyet tarihini okumaları lazım. Ama lisede, ortaokul, bilmiyorum ortaokulda var mı? Okudukları o garip isimli bir ders var. Orada okuduklarıyla yetinmemeleri lazım. Devrim tarihini, Atatürk'ün devrim tarihini okumaları lazım. Yani işte 38'e kadar olan dönemi okumaları lazım. 38'den 50'ye kadar olan dönemi okumaları lazım. Çok okumaları <laughs> lazım yani. 50'den 60'a kadar dönemi okumaları lazım. 60'tan 70'e kadar dönemi okumaları lazım. 70'ten 80'e kadar, 80'den ne bugüne kadar olan şeyleri okumaları lazım. Büyüklerinden duyduklarına inanmasınlar. Kulaktan dolma hiçbir şeye inanmasınlar. Kendi doğrularını kendileri saptasınlar. Ve yaşamlarını o şekilde düzenlesinler. Yani bütün bunlardan, bu okuduklarından da ders alsınlar. O zaman bir süre sonra onlar da yönetim kadrosuna gelecektir. Ama çok yaralanacaklar, berelenecekler. İşin kolayına kaçmamaları lazım. Hemen bıkmamaları lazım. İnsanlar onları tokatlayacak, dövecek, sövecek, kovacak.
Belki de vuracaklar. Eğer sağ kalırlarsa yola <laughs> devam etmeleri lazım. Bu ülke için, kendileri için ve kendilerinin gelecek nesilde yetiştirecekleri insanlar için. Ama en önce kendileri için yapmaları gerekiyor. Yani o bireyselliği bir ön plana çıkarsınlar. Ama aptalca, çocukça bir bencillikle değil. Kişiliklerini geliştirsinler. Birey olduklarının farkına varsınlar. Haklarını yedirmesinler. Ama hak da yemesinler. Bilmiyorum yani ben şimdi şey diyorum.
Hı hı.
Sen 20 dakikayla sınırladın. Onun için ne kadar uzatıyorum, ne yapıyorum da farkında değilim.
Yok, ben kontrol ediyorum. Şey yapıyorum yani gayet güzel bir şekilde şey oluyor. Yalnız ben bir şey diyeceğim. Okusunlar hani kısmı ya çok fazla okunacak şey var. Ben kendimden de şey yapıyorum. Yani hangi birini okuyacağız? Nasıl şey olacak? Yani bunu.
Çok kolay ya. Çok kolay. Çok kolay. Ben ne yapardım biliyor musun? Bu gözlükleri takmadan önce başucumda 3-4 tane kitap olurdu.
Hı hı.
Birini alırım, okurum. Sonra dikkatim dağılmaya başlayınca onu kapatırım, diğerine başlarım. O zaman bir anda insan tazeleniyor.
Değişiyor. Hı.
O şekilde okurdum. Ayrıca şöyle bir baktığın zaman zaten insanın o kadar çok fazla vakti var ki, yani herkes ay yok işte vaktim yok, başımı kaşıyacak vaktim yok ya yemek bile yiyemedim bilmem ne falan filan. Öyle saçma sapan. Yani kardeşim sen zamanını doğru kullan. Zaman en önemli şey. Hiç kimse kimsenin zamanını çalmasın. Kimsenin zamanını boşa harcamasın.
Hı.
Eğer zamanını boşa harcamazsa okuyacak çok zamanın olduğunu göreceksin. Yani
Çok sağ olun üstadım. Anladım. Şey olarak. Yani geleceğe dair siz diyorsunuz ki okumamız gerekiyor. Bir yandan tarihi konuları da okumamız gerekiyor.
zafer, yani zafer siz biçimlendireceksiniz. Yalnız şunu unutmayın. Tek başına bir zafer yok. Tek başına zaferlerin hepsi yok olmaya mahkumdur. Yani tek başına bir kurtuluş da yok.
Toplumsal düşünün. Biraz devrimci düşünün. Biraz sol düşünün. Biraz sosyalist düşünün.
Aman üstadım durun orada. Durun aman şey yapmayın şimdi.
Niye?
Ben biraz siyaset konularını fazla bu şey yapmıyorum. Yani hani
Niye? Heh.
sol sağ ya bence bir şey değil mi samimi olarak yani şimdi şeye girecek konu da biraz siyaset sol sağ diye bir kavram kalmadı üstadım bence ya günümüz yani çağında.
<laughs> Kalmadı mı?
Bence kalmadı gibi geliyor.
Bugün bütün yaşadıklarımız kalmadı diyenler yüzünden oldu. Başımıza geldi. Böyle bir dünya yok. Var. Sınıflar olduğu müddetçe solda var, sağda var.
Anladım üstadım. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Şey mi? Bir şey. Meslekleri soracağım ben size özellikle. Sizce meslekler neler olacaktır? Ondan sonra yani geleceğin meslekleri böyle. Mesela siz matematik mühendisisiniz. Amerika'da, Florida'da şey yaptınız. Nedir? MBA yaptınız. Hani
Ben Business Management, International Business ve Computer Science okudum. Amerika'da.
Computer Science da var. Onu bilmiyordum ben. Yani hani güzel bir şey yaptınız. Yani geçmişten bakaraktan o sıçramayı görüyor musunuz özellikle? Mesela 2000'li yılların başı bir sıçramaydı bana göre ben baktığımda. Hani 2000'li yılların başı bir sıçramaydı.
Nasıl anlamadım?
Ondan sonra bir de şimdi 2020'lerde bir sıçrama daha yaşanacak gibi gözüküyor. Yani bu yapay zeka özellikle veri bilimi konuları, verinin çok önemsenmesi, paternlerin tespitinde computinglerin, şeylerin nedir hesaplamaların daha kolay yapılabilir hale gelmesi.
Şimdi bu söylediklerim 90'ların ve 2000'lerin gençlerinin ortaya çıkarttıkları şeyler. Ama onların yani 2010'ların, 2020'lerin gençlerinin önüne çok daha farklı şeyler çıkacaktır. Yani mesela düşünüyorum, robotları nasıl yok ederiz diye bir meslek çıkması lazım. Veyahut işte doğa katliamlarına karşı, yani şu anda gerçekten düşünemediğimiz mesleklerin oluşması gerekiyor. Yani ama genel hatlarıyla konu hep insan olacak.
İnsan merkezli olacak, insanı yaşatmak üzere olacak. Bunun için de geleceğin mesleği, yani genel adları adıyla mesela işte tıp mesela veyahut da mühendislik, hukuk, yani bu klasik şeyler,
Hı hı.
meslekler her zaman geçerli.
Yani konvansiyonel meslekler kaybolmayacak.
Geçerliliğini koruyacak. Hayır, yok. Asla kaybolmaz onlar. Onların bir güzel tarafı da var. Mesela bir hukuk okursanız, iyi bir hukukçu olursanız veya iyi bir doktor olursanız, atıyorum mesela 95 yaşına da gelse o mesleğinizi icra edersiniz. Ama bir mühendis olduğunuz zaman, bir işletmeci olduğunuz zaman veyahut da bir işte ne bileyim ekonomist olduğunuz zaman o mesleği pek icra edecek veyahut da sizin lafınızı dinleyecek kimseyi bulamazsınız. Yani bütün bunları da düşünmenizde fayda var.
Hı hı. Ben bu kısmı anlamadım üstadım. Neden?
İşin doğrusu bu da ondan. Yani çünkü bir hukukçu için düşünelim. Normları bilmem nesi sürekli değişen bir meslek değil. Yani bir hukukçu 90 yaşına da gelse, eğer hala aklı başındaysa mesleğini icra edebilir. Çünkü hukuk olsun, kanunlar olsun değişmemiştir. İyi kötü yeni kanunları da takip ediyorsa sorun kalmaz. Ama bir işletmeci için düşünelim. Bir işletmeci ne olursa olsun belli bir yaştan sonra bırakmak zorunda. Çünkü arkasından gelen genç nesil eşyanın tabiatına uygun olarak onu geçecektir.
Hı hı.
Bir hukukçu ne kadar şey olursa olsun, adı nedir, tutucu olursa olsun diyelim veyahut da kendisini yenilememiş olursa olsun, hukukunu devam ettirir. Yani o hukuk bilgisiyle ömrünü tamamlayabilir. Aynı şey tıp konusu için de geçerli. Tabii tıpta da pek çok korkunç gelişmeler oluyor. Ama bunlarla uğraşmaz da çok genel geçer bir doktorluk yaparsa, O da ömrünün sonuna kadar doktorluk yapabilir.
Anladım. Anladım üstadım. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Böyle şey diyeceğiniz, gerçi bunu daha yapmayı planlıyoruz. Eğer güzel dönüşler olursa, şey olursa biz böyle sohbetlerimizi kayda almayı da düşünüyoruz. Böyle hani şimdi sonlandıracağız artık üstadım şeyi, videoyu. Son sözleriniz falan var mı böyle bir söyleyebileceğiniz? Ya da söylemek istediğiniz diyeyim. Çünkü gençler izlesin diye koyacağım özellikle bu videoyu.
Sana söyleyeyim ben. Ben öyle sağ sol bitti, bilmem ne falan. Onlara inanmayın. Öyle bir şey yok. İnsanlar var olduğu müddetçe, sınıflar var olduğu müddetçe sağ da var, sol da var. Şekil değiştirmiş olarak olabilir, isim değiştirmiş olarak olabilir. Ama bunlar var. Devrim düşüncesi her zaman var olacaktır. Adam Elon Musk işte bugün şey diyor, adı nedir? Röportaj yapıyorlar. Bir yerde okudum da bir arkadaşın şeyinde okudum. İşte Mars'ı sanırım ya diyorlar çok soğuk bilmem ne. Isıtırız diyor adam.
Hı hı. Nükleer bomba patlatarak. Ha. Öyle şey var, evet.
Yani bu bir devrimdir. İlla sınıfsal bir devrim olması gerekmiyor yani. Devrimci bir düşüncedir.
Yani aslında disruptive diyorlar İngiliz.
Bu paylaşan arkadaşım bunu şey olarak söylemişti. Eleştirel olarak ya bu insan değil robot falan olarak. Ben aynı şekilde düşünmüyorum. Ben devrimci bir düşünce olarak kabul ediyorum. Yani gene Elon Musk'tan örnek vereyim. Her tarafa işte bütün gökyüzünü olduğu gibi tüm dünyaya internet sağlayacak bir ağ örmeye çalışıyor. Ha, bunun arkasında bambaşka şeyler olabilir ama şunu da unutmayın. Özellikle Türkiye'de mahkum olduğumuz 3 tane kuruma artık mahkum olmayacağız. Elon Musk bunu başarırsa. Bunların hepsi devrim.
Evet. Yani doğru bir noktada tabii ki.
Yani bunların hepsi devrim. Neyse, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Yeniden görüşürüz umarım.
Aynen, görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın üstadım.
Eyvallah.
Saygılar sunuyorum.
Eyvallah.
Saygılar sunuyorum.
Sevgiler bizden, eyvallah. Sağ olun.